Sevgili Nilüferli, artık yerel seçimler için son düzlüğe girdik. Sana güzel bir haberim var. Birlikte güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Çünkü kazanıyoruz. Çocuklar kazanıyor, gençler kazanıyor, kadınlar kazanıyor, yaşlılar kazanıyor, engelliler kazanıyor. Kısaca tüm Nilüfer kazanıyor ve kazanmak Nilüfer'e çok yakışıyor. Yapacağımız tek bir şey kaldı. otuz bir Mart günü sandığa gitmek ve kararlılığını, gücünü ve iradeni göstermek. Ben yürekten inanıyorum bunu yapacağına. Çünkü Nilüferli kulak verir, ses verir, emek verir, fırsat verir, gönül verir, ışık verir, ders verir. Nilüferli en doğru kararı verir. Ama unutma, sensiz bir eksiyiz. Kendin için, kentin için, geleceğin için Nilüfer'i seven otuz bir Mart'ta sandığa gelsin.